İsteyen. Bak sen kimmişsin? Bakalım. Seni izleyelim bakalım. İbrahim Seten. Bir tayfan. Koyalım bakalım. Sen kimsin bir bakayım. Sen FETÖ... Bak Türkiye benden ne diyor bilmiyorum ama bugün basına gelen olayla Mehmet Baransu sonuna kadar haklı. Mehmet Baransu nerede İbrahim Seten? Gitsene yanına. Nerede İbrahim Seten? Tayfan, Mehmet Aslan nerede bu arkadaşlarımız? İsmail Er.
Çok ağır konuşmazlar.
Bir daha da hiçbir yayına çıkmıyorum abiciğim. Hadi al.
Hocalarla hocalarla ilgili.
Sevgili Evren, lütfen rica ediyorum.
Yok abi yok.
Sevgili Evren, lütfen şu kısmını düzeltelim.
Ben bir daha abi.
Sen otur, şu kısmını düzeltelim.
Ben, ben bir daha abi o programda da çıkmıyorum.
Hayır, rica ediyorum. Lütfen oturur musun?
Herkesin istediği oldu abi. Hayır.
Hayır, rica ediyorum.
Ne alaka?
Ben Ersin Düzen'i tanımam. Hayatımda bir iki kere e, görmüşlüğüm, yani canlı belki bir kere görmüşümdür, belki görmemişimdir. Abiciğim bu arkadaşın kıymet harbiyesi nedir ki? Ayda dört yüz bin lira T R T'den alıyormuş. Okuduğumu söylüyorum. Ne MASAM ne Mali İşler Araştırma Kurulu'yum.
Ayda dört yüz bin T L.
Ayda dört yüz bin, dört yüz bin T L T R T'den almış.
Stadyum programı için mi?
Ne için aldığını bilmiyorum. Ayda yüz bin T L'de şeyden, e, Futbol Federasyonu'ndan alıyormuş.
Başladı. Ben dört sene üniversite okudum. İngilizcem var, Almancam var. Master yaptım. Mesleğimle ilgili olarak her gün, her şekilde sürekli olarak kendimi geliştirmeye çalıştım. Birilerine iftira atarak başkalarını yok edemezsiniz. Yapamazsınız bunu.